Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siste Yelkenler hikayemizin 5. sezon 2. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Bütün arkadaşlar yamyamlar için bir öğle yemeği olmak üzere. Bu macera bu şekilde mi bitecek? Hadi bakalım. Sesini açalım. Bölüm 2. Tören. Diğer arkadaşlar gibi Adelaide de yerli aborjinler tarafından yakalanmaya başardı. Ve sadece işe yaramaz Bobby hayvanlar için av tuzağına düştü. Bu kaderden bir mucizevi bir şekilde kaçmayı başardı. Umarım hayatta kalmıştır. Bundan kısa bir süre önce Adelaide ağır bir bayılmadan kendine geldi. Ne oluyor? Vücut neredeyse itaat etmiyor ve kafamda sis. En son olayların ateşli bir şekilde hatırlamaya başladı ve... Ah evet, bu lanet olası zehirli ok. Tanrım, üzerimde ne var? Bunu ben uyurken mi yaptılar? İçgüdüsel olarak kız eliyle silahı aramaya başladı. Bu doğal olarak elinde yoktu. Ne beklenmeli? Zehirle karıştırılan bu tür düşüncelerle büyü yapmakla başarısız oldu. Fisher, yerlilerin lideri kulübeye girdi. Ben de dediğini anlamıyorum. Tanrıçasını selamlıyor. Tanrıça için en sıcak karşılama değil. Aborijin bir şey söylemeye devam etti ve ruh arkadaşı tercüme etti. Sizi hemen Enku olarak tanıyamadılar. Enku? Tanrıçası. Agog'un kayıp gelini, yüce tanrıları. Özür diliyorlar ve hemen düğününüzü yapmak istiyorlar. Yine mi? Kabilenin görkemli sesi altında yolu çiçeklerle döşeyip onu saltanat tahtına götürdüler. Karaciğerimde en ucuz rom dışında hiçbir şey kalmadı. Umarım hepiniz korkunç koliklerle ölürsünüz.
Neler oluyor? Şerefine şenlikli bir öğlen yemeği. Ne yapmalı? Ritüeli kes, işbirliği yap. Ritüeli kes diyelim. Dur, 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 yeter. Adelaide öfkelenmeye ve ellerini sallamaya başladı. Bu da Kızılderilileri çok şaşırttı. Ama galiba onu yanlış anladılar. Ve yorumlara ve cevaben kazan içine daha fazla mantar ve biraz anason döktüler. İşler kötü. Tek başıma tüm kabileyle başa çıkamam. Geminin havasında bir plan olgunlaşmaya başladı. Ne de olsa arma sıçanı değil miyim? Ve zeminde hareket etme riski olmadan Bobby ağaçların tepelerinde sarmaşıklar üzerine tırmandı. Bir yandan düşmanın kuvvetlerinin yerini görebiliyor, diğer yandan fark edilme korkusu olmadan ustaca hareket edebiliyordu. Her şeyden önce arkadaşlar için silah bulmam gerekir. Yerleşimin etrafına bakarken çabucak yerlilerin ödül attığı bir yığın buldu. Beklendiği gibi silahlar yerli tarafından korunuyor. Bobby bekçinin üzerinde örümcek gibi asıldı. Tamam. Bekliyoruz. Uyanıkken bekliyorduk. Hareket etmek için zaman değil. Yine bekle. Tamam. Şimdi saldırıyorduk. Saldır. Kia! Plan kusursuz çalıştı. İlk giden Hindistan cevizi oldu. Pat. Al! Ve bekçi kendine gelene kadar beklemeden Bobby düşmanın kafasına çöktü. Al sana, al hadi, al sana. Denizcinin öfkesi sınır tanımıyordu. Vücut herhangi bir yaşam belirtisi göstermeyi bırakıncaya kadar yamyamı sopayla dövdü. Of, planın ilk kısmı tamamlandı. Bu silahı hızla kazanın yanına sürüklemeye kaldı. Ve yolda beni bir iğne yastığı gibi kullanmasınlar. Bobby şimdi parlak düşüncelerden etkilendi. Kırmızı meyveler. Kıyafetlerini fırlatıp attı ve kendini kırmızı meyve suyu ile boyadı ve... Umarım anlaşılmadan önce yeterince zamanım olur. Peki arkadaşlar, hoşça kal deme zamanı. Korkarım ki bu benim için bir son değil, sadece bir başlangıç. Sizinle arkadaş olmak onurdu. Sakin bir kalple gidiyorum. Elimden geleni yaptım. Cehenneme her şey. Sonuna kadar savaşacağım, dişlerimle bile. Bu arada aborijinler dini coşku içinde çığlık attı. Tanrılarının yüzünü görünüşünü istediler.
<laughs> Denizci inatla silahlarla dolu bir tıngırdatma çantasıyla öne doğru ilerledi. Ön saflardan geçti ama köprü erişiminde sorunlar ortaya çıktı. Ve son zamanlarda ormanda toplanan bir avuç koku baharatı ışığa çıkardı. Bulunan otlar işe yaradı. Tamam. Evet. Bobby'nin yemeğe baharat eklemesi için kazanın yanına gitmesine izin verildi ve... Viji, viji, viji. Halatlar yolcuların ellerine düştü. Yakala! Silahlar arkadaşların ayaklarına düştü. Vay Bobby! Ah sen eşek sıpası. Ona zam yapmalıyız. En sevdiğim tabancalar, sizi nasıl özledim. Bakalım şimdi beni nasıl tuzağa düşürüyorsunuz. Bu gürültü nedir? Esaretten kaçan yolcular şiddetli bir savaşa girdi. Evet, Bobby hayatta kaldı ve bizi hayal kırıklığına uğratmadı. İyimserlik dalgası Adelaide'yi güçlerle doldurdu ve zayıflık geçici olarak geri çekildi. Ne yapmalı? Sessizce kaç, dikkat çek. Sessizce kaç diyelim. Rahip ve kabile arkadaşlarının peşinden koşarken Adelaide sessizce tahttan kalktı ve kimsenin ona bakmadığını emin olup bir yana koştu. Silahsız çıplak gibi hissediyorum. Çok hızlı bir şekilde dağlara doğru bir yere giden şaşırtıcı derecede iyi asfalt bir yolla karşılaştı. Nereye gideceğini bilmiyorum ama yine de vurulan alandan daha iyi olacak. Hey, buradayım. Burada bir çıkış yolu var. Heh, küçük kuşumuz kurtuldu. Peşinden. Sebastian gizlice Adelaide'nin omzuna dokundu. Her şeyin nasıl biteceğini bilmiyorum ama ölmek zorunda kalırsak yan yana ölelim. Ve arkadaşlar koştu ve peşlerinden... Burada nerede ağaç varsa oraya gidiyorduk galiba. Bakalım. Kabile tüm silahlarını hareket ettirdi. Atışlardan ağaçların arkasına saklanmalıyız. Evet, ağaçların arkasına. Sağ. Tık, mermi ağaca çarptı. Koş.
Sol. Tık, mermi ağaca çarptı. Koş. Sol. Tık, mermi ağaca çarptı. Koş. Yine mi? Sol. Tamam. Geçtik. Ve bir çizik bile yok. Yol antik bir tapınağa götürdü. İçeri. Emin misin? Güvenin, bu tapınaklarda arkadaşlarım yaşıyor. Kasvetli. Dost canlısı birinin burada yaşayabileceğini sanmıyorum. Yani arkadaşların evleri fena değil. Ne istiyorsunuz? Bu bir kale gibi. Savunma için çok iyi. En önemli şey biz birlikteyiz ve yaşıyoruz, savaşabiliriz. Bunu söyleyelim. Ve gerisini biz hallederiz. Ve sonra ayaklarının altında toprak kaymaya başladı. <gasps> Neyin var senin? Görünüşe göre hala zehirden iyileşmedim. Ormanda işe yarar bir şey buldum. Bulunan otlar işe yaradı. Tamam. Denizce topladığı otları gösterdi. Bu tam olarak ihtiyacımız olan şey. Gerekli kökleri ve yosunları çiğnedikten sonra Adelaide güçlerin vücuda nasıl döndüğünü hissetmeye başladı. Böyle daha mı iyi? Hissediyor musun? Evet, bu yerde hiç büyü kalmadı. Ve bu bana bir şey hatırlatıyor. Bakın. Bizim haritanın bir parçası. Kız ileri doğru koşmaya hazırdı ama siyah bir taş zemine basıp adım attığında... Fuyu Dins. Oldukça küçük bir dart karşı duvara çarparak salonun üzerinden uçtu. Burada tuzaklar olduğu anlaşılıyor. Siyah plakalara dokunmamaya dikkat etmeliyiz. Beyaza. Harika. Bir sonraki adım. Beyaz. Tamam. Yine beyaz. Beyaz. Hı. İşte diğer taraftayım. Çok zor değildi. Ve burada onun önünde asılı bir flama vardı. Yerlilerin kutsal bir eser olarak gördüğü sunağın üzerinde astılar. Sonunda hedefe ulaştım. O kadar basit olamaz. Tabii ki bu. Çok belli değil mi kara büyü oldu? Sürekli bir kötümser. Şimdi kesinlikle kötü bir şey olmalı. Ya da kötü biri ortaya çıkacak.
Huzurumu kim bozmaya cüret cesaret etti? Ah evet. Senden bahsettiler. O zaman benim yolumda durmaman gerektiğini de duymalıydın. Bu beni etkiledi. Ancak görüyorum ki gelinim gibi giyinmişsin. Enku. Pardon, ne? Enku ile hiç tanışmadım ama şimdi büyünün kokusunu aldım. Sanırım onu buldum. Seni. Bunun ne olduğunu anlıyorsunuz. Sadece bir yanlış anlaşılma kötü bitebilir. Bunu söyleyelim. Halkınız belli ki yanılmış. Ve ortaya çıktı ki işte böyle saçma bir durum. Sanırım ikimiz aramızda böyle yanlış anlamalar olmaması gerektiğini anlıyoruz. Nasıl desek? Şamanlarım nadiren hata yaparlar. Sonunda ruh dünyasından çok güçlü arkadaşlarım var. Ben ve arkadaşlarım her iki dünyamızı kurtarmak için son derece önemli bir görevle meşgulüz. Ha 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 ha. Beni güldürme. İnanılmaz bir yeteneğim var ve eski düzenlemelerin artık bir önemi olmadığını fark ettim. Ve hiçbir şey beni tutamaz. Yavrularım ulaşabilecekleri tüm büyüyü yiyecekler. Ve sonra onları yiyeceğim. Artık kimseyle ilgilenmeyecek kadar güçlü olacağım. Ve bu arada büyü hakkında içimde yeterince büyü var. Böylece bir sonraki güç sayesinde seviyesine gelebilirim. Hadi benim yaratıklarım ileri. Büyüsünü getir. Mor. Nereye gidiyorsun? Saldıran canavar bir yana uçtu. Sarı. Almayacaksın. Yaratık suratına bir darbe aldı. Yine sarı. Almayacaksın. Yaratık suratına bir darbe aldı. Ağzıma gelme ya. Kral. Al sana. Silah canavarı derin bir yara verdi. Şu sarı dayak yemekten bıkmadı galiba. Almayacaksın. Yaratık suratına bir darbe aldı. Öf, yeter. İyi bari bu sefer sarı olmadı. Buraları okumayayım artık. Mor. Kaç tane var? Bu son olması lazım artık.
Evet. Agukların efendisi ağır nefes alıyordu ve yavrularının kalabalığını zorlukla yürüyordu. Ne oldu? Boğazında mı kaldı? Dünyaya mı? Bu neydi be? Unuttum. Bu muydu? Ha. Şu anda dünyada zaten çok problem var. Ağırlaştırmayalım. Daha neler? Bu sadece başlangıç. İşte şimdi kendimi yenileyeceğim. Biraz ve devam edeceğiz. Elleriyle bir kere de birkaç küçük agugu yakaladı ve diğer insanların büyüyle güçlenmek için onları doğrudan ağzına sürükledi. Küçük yaratıklar onun ellerine çırpındı. Ham! Zayıfken onu bitirin. Miniklerin yutmasına izin vermeyin. Onu büyüyle durdur. Büyüsünü kendine al. Bunu söyleyelim. Sana küçükleri kırmamayı öğretmediler mi? Hıç hıç. Bir çift darbeyle Adelaide onun ellerini kesti. Ama nasıl? Hadi canım. Ve Ago kralı kanlar içinde öldü. Kendini iyileştiremedi. Ve bu yamyam tanrısının tükettiği tüm enerji, hazineler ve eserler dışarı fışkırdı. Eter kırıklıklarından elbise, eter derilerinden elbise, büyük kırıklıklarından elbise. Evet. Eter parçası, bir parça vlojiston, büyü parçası. Evet. Yine de tapınak binasının kendisi böyle bir enerji patlamasından dayanamadı ve çökmeye başladı. Burada her şey çökene kadar... İşte burada ana hazine. Santo Domingo'da kalan son şey. Koşun. Bu binanın tonozlarını bir süre tutmaya çalışacağım. Ve Adelaide tüm gücüyle dışarı koştu ve orada arkadaşları onu hemen aldı. Koş. Antik bina arkalarından çöktü. Of, zor kurtulduk. Peki ya sonra? Bence burada işimiz bitti ve geri dönmeliyiz. Eve. Geçen sefer yakalandığımız eski yoldan kaçınmak için büyük, büyük bir yay boyunca gitmeliyiz. Bu yamyamlar tapınaklarının yıkımını affetmeyecekler. Çabuk güverteye gitmek istiyorum. Ayaklarının altındaki toprak benim değil.
Bu arada daha yeni fark ettim. Peder nerede? Saldırıdan hemen sonra onu kaybettik. Patronların onu çağırdığını düşünüyorum. Bu üzücü. Sure. Birisi bizi mi takip ediyor? Kız arkadaşları ile hemen silah çıkardı. Ve rüzgardan sefere çok korkmuş ortaya çıktı. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, mor. Mor olsun. Ben mor seviyorum. İğrenç döl. Ona ne yapmalı? Onu evcilleştir, bitir onu, onu kov. Evcilleştir diyelim. Bekle. Bu yaratıklar özgür değildi. Ve şimdi onlar özgür. Ne demek istediğini sevmiyorum. Bu yaratık beslenemez. Sakin ol. Buraya gel. Adelaide elini önünde uzattı ve yaratığın daha da yaklaşmasına izin verdi. Sanırım onu evcilleştirebileceğiz. Sana diyeceğim. Kuşun adı Tatlış'tı. Bu da ne olsun? Bu da Tatlışko olsun. <laughs> Tatlışko. Biri tatlış, biri tatlışko. Agog'u evcilleştirdiniz. Bunun ne olacağını merak ediyorum. Tamam. Sen ve ben aynı kandan. Kimi duyuyorum? Senden kızartma yaptıklarını düşündüm. Kolları kısa. Ve papağan kral gibi kızın omzuna oturdu. Pekala, ileri. Haritanın geri kalanı için. Hey, nereye, nereden biliyorsun? Bu nasıl bir korkuluk? Bu bizim yeni arkadaşımız. Onunla iyi geçinmek zorundasın. Seni takip ediyorum, ezik. <laughs> Ya çok tatlılar ya. Ha, bunlar. C.E. Uzun zamandır görüşemedik. Ne oluyor be? Yakınlarda yazıyorduk da dedik bir ışığa uğrayalım. Belki borcumuzu geri verirler. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.